Evet sevgili takipçilerim, hepinize merhaba.
Hayırdır kızım? Kendine YouTube kanalı mı açtın yoksa?
Senin haberin yok mu Haydar? Şaka mı yapıyorsun? Kaç gündür uğraşıyor YouTube kanalı açmak için.
E ne var baba? Benim de YouTube kanalım olamaz mı?
Olabilir tabii. Olabilir. Ama bundan niye benim haberim yok? İnsan ilk babasıyla paylaşmaz mı bunu? Bunu bizle paylaşsaydın daha iyi olmaz mıydı? Niye gizleme ihtiyacı duydun?
Ya baba iyi misiniz siz?
Ya besle büyüt, senden gizlin iş yapsın. Haklısın Haydar, haklısın.
Biz iyiyiz de. Ya sen? Evet, kızımın YouTube kanalı herkese hayırlı olsun. Herkesi takibe ve beğeniye bekliyorum.
Ya baba ilahi beni korkuttun. Evet arkadaşlar.
Evet sevgili takipçilerimiz, kızımın çıktığı bu YouTube yolculuğunda onu da yalnız bırakmamanızı temenni ediyorum. Sen ne diyorsun Öykü?
Bu videonun altına yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum.
Evet, her yoruma cevap Öykü'den.